Kalabalıklar. Bedran Uğur abiye yardım et abi.
Burada vurun artık. Abi.
Çıkma. Daha çıkmadık.
Dur dur dur.
Çıkmamız lazım bu fight'tan. Gitme, gitme, gitme. Çekemedi.
Allah.
Gitme.
Oyala oyala bekle.
Bir baygın yap gel. Gel kaldırsın. Gel tut Ömer'i, Ömer'i. Yükseleyim mi ben de? Durdu. Kal burada.
Helal.
Bir tane baydım.
Onu da bayarsan.
Abi gelsene.
Bayamadım da canı bir.
Bombaya geliyor.
Şu elimdekinin canı bir. Bir tane şu smoke'un içinde var.
Onun da canı bir.
Tam son kaldı. Son. Di diğerinin canı az arkada. Bedran.
Hallettim, hallettim.
Abi.
Yapma. Çekmesin.
Abi adam yatıyor burada ya.
Çekmesin.
Allah geri çıkıyorum ama.
Oynayın Ömer'i.
Burada bir yerde yatıyordu adam. Önümde bir yerde. Dolan istersen abi, ben geriye doğru açılayım. Orada bir yerde yatıyordu ama hangi balyadaydı bilmiyorum. Biri smoke az. Sen de gez Ali.
Bunda.
Ya binemedim.
Siz girin biz support atarız.
Allah.
Biz giriyoruz.
K N T'si var ha.
Ne fark eder? Hayırdır ya.
Gir, biri garajı, biri garajın arkasında.
Size doğru duracağız zaten.
Araç da eve geçti tekrar.
yedi tane bombam var.
Sağdan çıktı, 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 çıktı.
Soldan çıkıyor, soldan çıkıyor, soldan çıkıyor. Soldan araçla.
Hele.
Ya kalabalıklar işte. Halit bu evde bayağı adam var. Bedran Uğur abiye yardım et abi. Boş ver. Uğur abiye koy. Bak kafanı görmez.
Uğraştım.
Abi kafanı görecek Bedran abi. Halit bırak öleyim ya. Karşıdan vuracak, karşıdan vuracak seni, karşıdan seni vuracak.
<laughs>
Fight yaparken başka.
Bir baygın yap gel. Gel kaldırsın. Gel tut Ömer'i, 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 Ömer'i al, Ömer'i al, Ömer'i, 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 Ömer'i.
Aa, beni de <laughs> cana bak. Ben nasıl yaşıyorum?
Ömer odadan beni alsın.
Şimdi de ben mi konuşayım?
Evet. Dur daha çıkmadık.
Dur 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 dur.
Çıkmamız lazım bu fight'tan. Gitme, gitme, gitme. Gitme.
Oyala oyala bekle.
Kit mit yok. Sargı basacağım.
Ben de sargılam.
Uğur'u kimin, kimlerin elinden aldım.
Güzeldi.
Ben kötü oldum ya. Ben de Halit gibi saklanabilirdim.
Allah adam yapışkan bomba.
Ben saklandım.
Ömer, Halit senin yanından geçip gitmedi mi?
Yok abi o gelmedi bile. Yani o mantıklı ona ne yaptı zaten, ben ona bir şey demedim.
Senin yanından geçti gitti, ben geldim seni tuttum.
Sessiz. Nerede bunlar ya?
Bunu aldım.
Allah! Burada vurun artık. Abi.
Çıkma yukarı.
Bir dakika abi ben Tamam gel geri gel geri.
Geri çıkıyorum, geri çıkıyorum, geri çıkıyorum. Ben çok karıştırdım. Patladı.
Çekemedi. Canı bayağı az. Sen süpersin be.
Helal be, helal be.
Abi canı adamın can adam.
Biz olsun öyle bir araba dönüyor bize. Evet.
Aynen aynen. Bu biraz yedi canı.
Oy.
Awesome.
Araba hala gidiyor.
O gider ya. Ağaçta kaldı ağaçta kaldı.
Acaba silah almaya gitsem çok mu? Biz baymışken çıksa gitse miydik oraya?
Abi bura alan şöyle bir.
Baydım sağ sağ baydım sağ baydım. üç üç katlıyı baydım.
Abi oranın sayısı var ama
Bilmiyorum ki ama ne yapacağız? Burada bir yer alansa kalalım.
ha böyle tepelerde kalırız ya.
Tamam.
Bir dolaşalım.
Hadi canları bir, canları bir, canları bir.
Halit sis at Halit. Ömer'i al Ömer'i.
Bana kadar gelsinler sık.
Bekle bekle bekle.
Aa bu alana düştü.
O düşerek bayıldı çünkü çek.
Awesome.
Aha!
Marked a location.
E, en arkada en arkada bir, bir tane araçları kaldı.
Çok zevkli bir şey ya.